Selam millet, ben Sonic, Sonic the Hedgehog. Hani yaşayan en hızlı şey? Evet, o benim. Yani genellikle sadece ben varım ama bugün işler biraz e, karıştı. Her şey her zamanki gibi yumurta kafa ile bir hesaplaşmayla başladı. Klasik bir salı, değil mi?
Ohohoho. Sonic, seni sinir bozucu kemirgen, bu sefer seni sonsuza dek ezeceğim.
Evet, evet, hepsini daha önce duydum Eggman. Haydi başlayalım ama sonra ne olduysa bir kaos zümrüdü kontrolden çıktı. Tam zamanında oldu ha? Bir sonraki anda bir tür portaldan düşüyordum. İnanın bana, o yolculuktan sonra ben bile biraz midem bulandı. Ve işte o zaman işler garipleşti. Yani gerçekten garip. Aniden kendimle karşı karşıyayım. Ama tam olarak değil. Bu adam eski bir oyun konsolundan fırlamış gibi görünüyordu.
Bip bop bip.
Sonra başka bir ben ortaya çıktı. Rahat ve geveze. Sanırım ona Sonic Boom diyorlar.
Selam millet, neler oluyor?
Ve bu kadarla da kalmadı. Gittikçe daha fazla Sonic ortaya çıkmaya devam etti. Bazılarını tanıdım, diğerlerini şey, diyelim ki alternatif gerçeklikler oldukça çılgın olabiliyor. Neler olduğunu anlayamadan bu ürkütücü şekil değiştiren şey ortaya çıktı. Kendisine Voidrix diyordu.
Gerçeklikleriniz artık benim tüketeceğim şeyler.
Ha, Eggman'in artık birden fazla boyutta sorun çıkardığından bahsetmiş miydim? Tabii ki çıkarıyor.
Sonsuz gerçeklikle seni yenmek için sonsuz şansım olacak Sonic.
İlk başta hey daha fazla ben mi bunu hallederim diye düşündüm. Ama yanılmışım. Hepimiz çok farklıydık. Hep birbirimizi geçmeye çalışıyorduk. Tam bir kaos. Ve iyi türden bir kaos zümrüdü değil.
Bip bop bip.
Sakin ol küçük dostum, hallederiz sanırım.
İşte o zaman anladım. Dünyalarımızı kurtarmak istiyorsak hepsini birlikte çalışmamız gerekiyordu. Kolay değildi. Hiç kendinize koordine olmaya çalıştınız mı? Şimdi bunu sonsuzla çarpın. Ama sonunda başardık. Klasik ben Spin Dash ile Boom, esprili sözleriyle ve cidden o atkı da neyin nesi ve diğer tüm çılgın ben versiyonlarım. Yürüyen boyutlarda yarıştık. Eggman'in robotlarından ve Voidrix'in boşluk dokunaçlarından kaçtık. Pikselli dünyalar üç B manzaralarla karıştı ve size söyleyeyim, yarı pikselli bir loop de loop'ta koşmak bu bir yolculuk.
Durdurulamaz tek bir mavi bulanıklık haline geldik. Gerçekliklerimizi tekrar bir araya getirmek için yarıştık. Voidrix, sonsuz kirpilerin birleşik gücüne karşı hiçbir şansı yoktu.
Hayır, bu olamaz.
Oo, olacak! Seni boşluğa geri gönderme zamanı. Hepimizden gelen son, senkronize bir spin dash ile Voidrix'i parçaladık ve dünyalar arasındaki yarıkları kapattık. Eggman? Diyelim ki şu anda muhtemelen birden fazla boyutta baş ağrısı çekiyor.
O kirpiden nefret ediyorum. Hepsinden.
Biz Sonic'lere gelince kendi gerçekliklerimize dönme zamanı gelmişti. Ama oldukça destansı bir grup özçekiminden önce değil. Sonunda oldukça harika bir şey öğrendim. Bazen yaşayan en hızlı şey olmak hızla ilgili değildir. Ne kadar çabuk adapte olup başkalarıyla birlikte çalışabileceğinizle ilgilidir. Bu başkaları siz olsanız bile. Ve hey, kim bilir? Belki de oralarda bir yerlerde, başka bir gerçeklikte yavaş olan, yüzemeyen veya suyu seven bir Sonic vardır. Yok artık. Bu çok saçma. Yani bir dahaki sefere iki, üç veya sonsuz sayıda Sonic gördüğünüzü düşünürseniz endişelenmeyin. Muhtemelen yaşayan en hızlı şeyin hayatındaki sıradan bir gün daha. Gitmeliyim. Görüşürüz.